Aşağıdakilerden kaç tanesi polinom değildir? Bir ifadenin polinom olması için x'in kuvvetlerinin doğal sayı, katsayılarının reel sayı olması gerekiyor. Buna göre birinci ifadeye baktığımızda x'in kuvvetleri doğal sayı ve katsayılara bakarsanız kök beş, eksi kök üç, eksi kök iki, eksi bir ifadeleri de reel sayıdır. Buna göre birincisi polinomdur. İkincisine bakarsak px eşittir x kare eksi bir bölü x artı yedi eşittir diyoruz. X kare eksi bir bölü x ifadesini x üssü eksi bir şeklinde yazıyoruz. Artı yedi. Burada x'in kuvveti eksi bir doğal sayı olmadığından polinom değildir diyoruz. Üçüncüsüne bakalım. Yine iki çarpı x üssü iki bölü üç şeklinde yazıyoruz x'in kuvvetini. X'in kuvveti doğal sayı olmadığından değildir. Dördüncüsüne baktığımızda px eşittir yedi. Burada x'in kuvveti sıfır olduğundan bu sabit polinomdur. Dolayısıyla kaç tanesi polinom değildir? İki tanesi polinom değildir. Yukarıda bir ifade verilmiş olduğuna göre px polinomunun sabit terimi kaçtır? Sabit terim x yerine sıfır yazılarak elde edilir. X yerine sıfır yazıyoruz. P sıfır. Yani bizden istenen P sıfırdır. Dolayısıyla x yerine sıfır yazdığımızda sıfır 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 artı dört kalır en sonunda. Doğru cevap Ceyhan. Yine bir px polinomu üç x kare eksi dört x kare artı a polinomu veriliyor. P bir eşittir sekiz olduğuna göre a kaçtır? X yerine bir yazalım. P bir eşittir üç eksi dört artı a. P bir kaçtı? sekiz eşittir eksi bir artı a. A'yı yalnız bırakalım. A eşittir dokuz. Doğru cevap Bursa. Dördüncü soruda px eşittir iki x eksi iki polinomu verilmiş. Px artı bir polinomu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi px artı biri elde etmek için px polinomunda x yerine x artı bir yazacağız. Yazalım. P x artı bir eşittir. Karşı tarafta da x gördüğümüz yere x artı bir yazıyoruz. Eksi iki. Ve dolayısıyla iki x içeride attık. Artı iki eksi iki birbirini götürdü. Sonuç iki x. Doğru cevap A seçeneği.
Beşinci soruda Px eşittir dört x küp eksi sekiz x artı bir polinom verilmiş. P eksi iki kaçtır deniyor. P eksi iki elde etmek için x yerine eksi iki yazmamız lazım. Yazalım. Eksi iki dört çarpı eksi ikinin küpüsü eksi sekiz çarpı eksi iki artı bir ve dört çarpı eksi sekiz eksi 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 artı on altı yapar. sekiz çarpı iki artı bir eksi otuz iki artı on yedi sonuç eksi on beş olur. Doğru cevap D seçeneği. Altıncı soruda Px polinomu verilmemiş. P beş x eksi iki polinomu verilmiş ve e, P üç isteniyor. Şimdi burada x yerine ne yazalım ki ne yazalım ki e, P üç elde edelim. O halde P beş x eksi iki ifadesinde beş x eksi üçe eşitliyoruz ve x yerine ne yazmamız gerektiğini buradan buluyoruz. Eşittir üç ve x buradan bir çıktı. Yani görülebiliyorsa direkt yazılır. Görülemiyorsa daha çetrefilli ifadelerde eşitlenerek şekildeki gibi x yerine yazılacak değer bulunur. Ve yazalım şimdi x yerine biri eşittir birin küpü eksi dört çarpı birin karesi artı yedi ve P üç eşittir bir eksi dört artı yedi ve eşittir dört olur. P üç eşittir dört. Doğru cevap E seçeneği. Px polinomu verilmiş. Polinomu sıfır polinomu belirttiğine göre sıfır polinomu ismi üstünde Px eşittir sıfırdır yani. Px eşittir sıfır. E sıfır olması için x'li ifade olmaması lazım. Ve katsayıları sıfır olması lazım. sıfır ve sıfır. Ve dolayısıyla B bir, A sıfır, C de sıfır olacak. Doğru cevap üçünün toplamı birdir. C seçeneği. Sekizinci soruda Px polinomunun, polinomunun derecesi soruluyor. E, polinomun derecesi en büyük x'in kuvvetidir. Burada e, görülüyor zaten. X'in en büyük üssü dörttür. Derece dörttür. Yani doğru cevap B seçeneği. Dokuzuncu soruda Px polinom verilmiş. Polinomunun katsayıları toplamı kaçtır?
Katsayılar toplamı polinomda x yerine bir yazılarak bulunur. Ve polinomda x yerine bir yazalım. P bir eşittir birin karesi eksi iki ailece kübü artı iki ve buradan eksi bir artı ikiden sonuç bir çıkar. Doğru cevap D seçeneği. Evet, onuncu soruda Px ve Qx polinomları veriliyor. Px eksi Qx polinomu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Px ve Qx'i yerine yazıyoruz. Px üç x eksi yedi eksi Qx polinomu dört x artı bir. Parantez içinde yazarsak dört x artı biri eşittir üç x eksi yedi eksi dört x eksi içeri dağıtıyoruz. Eksi bir. üç x'ten dört x çıktı. Eksi x kaldı. Eksi yedi eksi bir eksi sekiz yapar. Doğru cevap E seçeneği. Evet, on birinci soruda Px polinomu verilmiş. P iki x polinomu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Dördüncü sorunun benzeri. X yerine Px polinomunda iki x yazacağız. Yazalım. P iki x eşittir. Karşı taraftaki bütün x'lerin yerine de iki x yazıyoruz. Artı iki çarpı iki x eksi yedi ve eşittir üç çarpı dört çarpı x'in karesi artı dört x eksi yedi eşittir on iki x kare artı dört x eksi yedi. Doğru cevap A seçeneği. on ikinci soru yine on birinci sorunun benzeri. Px polinomu verilmiş. Px kare polinomu soruluyor. Yine x'in yerine x kare yazıyoruz. Bütün x'lerin yerine. Px kare eşittir iki çarpı x karenin karesi eksi yedi çarpı x kare artı bir iki çarpı x üssü dört eksi yedi x kare artı bir oluyor ve doğru cevap D seçeneği. on dördüncü soruda Px eşittir altı x artı bir polinomunun üç x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır? Burada bölen üç x eksi bir sıfır eşitlenir.
Ve x değeri buradan x eşittir bir bölü üç bulunur. Bu x değeri px polinomunda yerine yazılır. P bir bölü üç eşittir altı çarpı bir bölü üç artı bir ve P bir bölü üç eşittir altı ile üç sadeleşir. iki artı bir üç olur. Ve bu da kalan olmuş olur. Doğru cevap E seçeneği. Evet, on beşinci soruda Rx polinomu verilmiş ve x eksi bir ile bölümünden kalan isteniyor. Yine bölen x eksi bir sıfır eşitlenir. Bulduğumuz x değeri bir çıktı. Ve bu x değerini Rx'te yerine yazıyoruz. R bir eşittir üç çarpı birin karesi eksi dört çarpı bir artı iki ve üç eksi dört artı ikiden sonuç kalan bir çıkmış oluyor ve doğru cevap C seçeneği. on altıncı soruda Px polinomu verilmiş ve x artı iki ile tam bölünebildiğine göre demiş. Tam bölünüyorsa kalan sıfır demektir. X artı iki yine sıfır eşitlenir. X eşit eksi iki. Bu x değeri polinomda yerine yazılır. P eksi iki eşittir iki çarpı eksi ikinin karesi artı a çarpı eksi iki eksi iki. Ve p eksi iki sıfır demektir tam bölündüğü için. sıfır eşittir. Eksi ikinin karesi dört. iki çarpı dört sekiz. Eksi iki a artı eksi iki. Eksi iki a'yı sol tarafa attığımızda iki a eşittir altı. A eşittir üç çıkar. A değerini soruyordu. Doğru cevap C seçeneği. on yedinci soruda Px polinomu verilmiş ve x eksi iki ile bölümünden kalan dört. Yine bölen x eksi iki. Böleni sıfır eşitliyoruz. X değeri iki çıkıyor. Bu x değerini polinomda alıp yerine yazıyoruz. Px'te yerine yazdığımızda P iki eşittir. Kalan neymiş? Kalan dört eşittir dört. Kalana eşittir. Ve P iki eşittir dört eşitliğini yukarıdaki polinomda yerine yazıp m değerini bulacağız.
P iki eşittir sekiz çarpı iki artı m. P iki dörttü, eşittir dört. Buradan m değerini yalnız bıraktığımızda dört eksi sekiz kere iki on altı, eksi on altı olarak sağ tarafa geçti. Eşitliğin sağına geçti. M değeri eksi on iki çıkar. Doğru cevap B seçeneği. on sekizinci soruda Px artı bir polinomu verilmiş. Polinom veriliyor. Sonra da diyor ki Px'in x eksi bir ile bölümünden kalan üç olduğuna göre m kaçtır? Px artı bir polinomundan Px polinomunu bulmaya gerek yok. Bölen Px'i bölen x eksi bir ise x eksi bir önce sıfıra eşitlenir. Ve x değeri bir bulunur. Peki x eksi bir hangi polinom bölüyordu? Px polinomunu bölüyor. Bu x değeri Px'te yerine yazılır. Ve P bir eşittir kalan üçmüş. İşte bu P bir eşittir üçü yukarıdaki verilen polinomda kullanacağız. Şimdi burada diyoruz ki x'in yerine kaç yazalım ki P bir oluşsun. X'in yerine sıfır yazmamız gerekiyor. Ve yazalım. P sıfır artı bir eşittir sekiz çarpı sıfırın küpü artı beş çarpı sıfırın karesi eksi m artı iki. Ve P bir geliyor buradan. P bir de üç demekti. sıfır, sıfır, eksi m artı iki. M eşittir eksi bir. Doğru cevap C seçeneği.